Tiyatrosu sanatçısı Sayın Hakkı Ergök Beyefendi alkışlarımıza buraya alalım. Şeref verdiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Buyurun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ve yine hem tiyatrodan, hem yönetmenlikten, hem yazarlıktan, yine kendisi de devlet tiyatrosundan çok kıymetli, çok sevdiğimiz rahmetli olan Sayın Savaş Başar Beyefendi'nin oğlu, rahmetlinin oğlu Kemal Başar Beyefendi'yi de güzel alkışlarımıza buraya alalım. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Kıymetli misafirlerimiz, öncelikle hoş geldiniz.
Bana göre dizi bizim yaptığımız işin yan etkisi. Bilmiyorum, bu tamamen kendi fikrimi söylüyorum. Sanatçıların birçoğu, ben de dahil olmak üzere, dizileri çok keyif alarak yapmayız. Sadece ekonomik sebeplerden ötürü yaparız. Böyle düşünüyorum. Sinema ayrı. Ama <clears throat> ya düşünebiliyor musunuz? Hep şunu anlatıyorum. Bir sanatçının malzemesi insandır. Dizilerin sonucunda insanlara bir tek para değil, şöhret de verilir. Şöhret de insan malzemesinin yok olmasını beraberinde getirir. Çünkü kimse size sahici bakmamaya başlar. Kimsenin duygularını kolaylıkla anlayamaz ve onlarla empati kuramaz hale gelirsiniz. Dolayısıyla bildiğiniz dalı kesersiniz ve malzemenizi kaybedersiniz. Ben böyle düşünüyorum. Özellikle bu Türkiye'de böyle. Keşke böyle olmasa.
Evet. Peki sinema farklı dediniz.
Sinema başka. Sinema sanat. Dizi sanat değil bana göre.
Dizi bir de muazzam yoruyor değil mi?
Çok, çok. O ticari bir iş dizi. Bir de kalıcılığı yok.
Dizi, evet.
Kalıcı olmayan şeyden sanat mı olurmuş? Suya yazı yazmak yayınlandığı gün bitiyor.
Ciddi bir çileye hazır olmaları gerekir gerçekten oyunculuk yapmak istiyorlarsa.
Çile.
Evet, bir süre sıkıntıyla karşılaşacaklardır.
Evet.
Oyunculuk dünyanın en önemli işi değil. Ama çok saygın bir iş. Bunu bir meslek olarak düşünüp o meslekte ilerlemek için oyuncunun, gerçek oyuncunun kendini bulabilmesi gerekir. Ne kadar önce kendini keşfederse oyuncu, o zaman oyuncu olabilir. Felsefeyle, sosyolojiyle ilgili olmalı, Diğer sanat dallarıyla ilgili olmalı. Mutlaka dünyaya belli bir politik pencereden bakabilmeli, o net olmalı. Ve bunlardan sonra başlar sanat.
Evet. Delikanlı yok ama değil mi oyunda?
Yok.
Yok.
Ha var. Teknik işlerimizi o yapacak değil mi?
Öyle mi? Aa, çok güzel, çok güzel.
Tabii. Videolar oluyor.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. İftardan sonra oyunumuza bekliyoruz.
Mutlaka, mutlaka.